Evet arkadaşlar, Almanya'dan selamlar. Bugün 12'si ve Perşembe 8. ayın. Saat şu an 3'e veya bilmem 2'ye geliyor. Biz şimdi hazırlandık ve alışverişe gidiyoruz. Gerçekten yüzüm Türkiye'de mahvoldu. Almanya'da böyle olmuyordu. Şimdi Gökhan'ı bekliyoruz. Ve Lidl vesaire alışverişe gideceğiz. Gerçekten evde hiçbir şey yok. Biliyorsunuz tatile giderken eşya atmıştım. Evet, gidelim şimdi. Öyle ben de böyle giyindim bugün. Jordan. Şimdi maskemizi takalım, tak bakalım. Maskemizi takalım, milleti şey yapmayalım.
Yapmayalım.
Anstecken. Araba çeksin, gelsin. Gökbey. Şöyle koyayım mı? Geliyor. Buraya hiç bakmayalım, bizi yemiyor zaten. Aa, Zitrone. Ama bundan kocamanları yok mu? Alalım madem.
Nereye koyuyorsun?
Balkonumu da içiyorum. Gökhan Bey de araba sürüyor. Şimdi Türkiye'ye gidiyoruz. Şu an H&M'deyiz değil mi?
Evet.
Çok güzel çıkıyor ha böyle.
Niye?
Fresh. Bir şeyler alıyoruz.
Kaşlarım uzadı.
Ben şunu alıyorum.
Stick Bongo.
Ya arkadaşlar şu an üniversite alışveriş yapıyorum. Bu mavi çıkıyor ama aslında bu mor, biliyor musunuz? Gerçekten bu mor.
Onların yanında niye çekiyorsun videonu?
Ist egal.
<laughs>
Ve şöyle bir tane Herschel sırt çantası bakıyordum fakat size rengini göstereyim. Hangi renginde karar veremedim. Bu videoyu keserken de almış olacağım zaten. Bu mu? Bu mu bilemedim. Hep siyah ama siyah da en güzeli ya. Bir de malı da çok iyi. Bilemedim. Sizce? Günaydın arkadaşlar. Evet, şöyle kendime kahvaltı yaptım. Görüyorsunuz. Burada yasmin çayım. Açılamadı gel. Eşim biraz yemiş. Çok seviyor böyle börekleri. Ve bugün pazar. Bugün ayın kaçı Gökhan? Gökhan. Bugün ayın kaçı?
15'i.
Bugün 15'iymiş ve şöyle pazar kahvaltısı hazırladım. Birazdan görümcelerim, kayınvalidem geliyor. Pankek hazırladım. Şöyle daha kuymak gelecek ve sucuk kızartılacak. Evet arkadaşlar, ben hazırlandım gördüğünüz üzere ve birazdan kırtasiye alışverişine gideceğim. Eğer bulabilirsem istediklerimi. Birazdan ne giydiğimi göstereyim size. Bir de şimdi yemek yiyorum, onu da göstereyim. Eşim işten geldi, dedim illa yoğurt getir. Yoğurt getirmiş çünkü ben her gün yoğurt yiyorum. Çok seviyorum. Pamuk gibi pişmiş olan kanat ve yanına bulgur pilavı, yoğurt ve biraz ketçap. Evet, bana afiyet olsun. Eşim bey de içeride geliyor. Bu da bugünkü outfitim arkadaşlar. Güzel mi? Bence çok güzel. Şimdi arkadaşlar gidelim ve okul eşyalarını alalım. Şöyle size tutsam olur mu? Bir dakika. Evet. Şimdi biz gidiyoruz ama ilk önce birkaç bankada işlerim var. Onları hallettikten sonra Action'a gidip vesaire okul eşyalarını alalım. Evet, ben Action'a geldim. Bu arada banka işimi halledemedim. Birazdan halledeceğim. Gökhan'ı da eve bıraktım. O yorgundu iş yeri yüzünden. Bugün ilk iş günüydü bu arada. Neyse ben maskemi takayım, kalkalım ve Action'a girelim ve size orada neler alıyorum okul için bakalım. Tek okulda olmaz belki. Fazla insanlar nasıl çekeceğim bilmiyorum. Bakalım çekebildiğim kadar çekebileceğim, olmazsa evde gösteririm. Okul yeri. Böyle göstereyim. De burada bana göre bir şey yok. Şuraya bakmalıyım. Şöyle göstereyim size. Buraya kadar. Şunlar ne? Güzel değil. Ne var? Güzel olacak. Bu da güzel. Evet. Böyle çeşitler. Burada birkaç bir şeyler var ama bilmiyorum. Hiçbirini de beğenmiyorum. Hiçbir şey kalmamış arkadaşlar. Geç kalmışım. Başka yerden bakmam lazım. Maalesef hiçbir şey yok. Yok. Arkadaşlar maalesef Action'da okul eşyası hiç yok. O yüzden başka yerden alacağım. Kusura bakmayın. Evet, şimdi arkadaşlar şöyle bakın bir tahta dokusu gibi. Bu Kaufland'a geldim şu an. Çok güzel şeyler gelmiş. Ama çok pahalı. Bu bir tanesi 2.50 manyaklık. Ama şu güzelmiş. De benim istediğim Brunnen ama ben Brunnen alacağım. Bunu istemiyorum. <gasps> Çok güzel ama. Keşke bunu mu alsaydım? Yok ya, öbürküsü iyi yine. Evet. Şöyle 2020-2021. Bu nasıl? Ne ya, benim aldığım size göstereceğim daha güzel. Bunlar güzel değil ya. Şuradan bir şey yok. O yüzden şöyle devam bakayım.
Bu da değil. İstediğim hiçbir şey yok ki. Hayır, bunlar hiç lazım değil. Şanslı bir günümde değilim arkadaşlar. Okul için sıfır bir şey alabildim. Kaufland'da da yoktu. Gerçekten şansım berbat. Ah, ah elim, kolum. Evet arkadaşlar, şimdi yola çıkmadan bir Red Bull'umu açayım. Bu arada ben Dirty Tea'yi arıyorum. Dirty Tea'yi. Şimdi David'den şöyle açayım. Bakalım bugün bulabileceğim mi? Red Bull'un bu karpuzlusu çok güzel. Bir de bunun yanında oriental yiyeceğim. Enfes. Neyse. Bunları yapabilmek için kenara durdum. Şimdi ben devam gideyim. Çünkü benim çok işim var daha. Hadi bakalım. Gidelim. Aslında sizi böyle götürsem iyi mi acaba, bakayım bir. Evet, inşallah düşmezsiniz. Şu an çünkü çok kritik yere koydum sizi. Evet. Hadi gelin bakalım. Evet, bu arada Türkiye'den biz geldik. 5 Almanya'yı çok özlediğimi fark ettim. Valla kusura bakma, daha çok seviyormuş. Türkiye'm tabii ki de canım, hani mecbur olsak tabii dönerim de. Ama mecbur değiliz. Bir gün inşallah dönmeyi düşünüyoruz. Ama şimdilik dursun. Yani benlik değil. Ya tabii. Neden derseniz arkadaşlar, bizim buradan disiplin var. Yani her şeyi biliyoruz, ediyoruz bizim için diyorum. Hani burada doğmayıp büyümeyenler bilmiyorum. Belki onlar da aynısını hisseder. Belki derler ki sen ne diyorsun, salak mısın? Anlayan anlıyor beni. İkinci olarak da bunu. Başkasını sevmiyorum. Normal tadı bana boşuna geliyor. Sanki onu içsem ne olacak, içmesem ne olacak gibi. Öyle. Evet, bugün benim günüm değilmiş galiba. Ne okul eşyası bulabildim, ne dirty bulabildim. Hiçbir şey bulamadım. Şimdi birkaç Action'dan alışveriş ettiğimi göstereceğim. Evet, 2 dakika bir ne aldıklarımı göstereyim. Ay düştü. Evet, şöyle 3 tane çiçek aldım. Bunu da birazdan beraber kesip aldığım vazoya yerleştireceğiz. Hemen göstereyim neler aldım. Ve boncuklu istiyordum. Ondan sonra şöyle Adı ne? Birisi yazıyordu. Bunun peçetelerini almıştım. Şimdi de tabaklarını aldım. Kağıt. Böyle. Bir büyük bir küçük. Kusura bakmayın, biri yazıp duruyordu, ona bakıyorum. Şöyle sukulent gibi şeyler aldım. Bunu da çalışma masama koyacağım. Bu arada çalışma masamı düzenleyeceğim. Beraber düzenleriz. Şöyle gold. Sonra şöyle bunlar için vazo aldım. Bu böyle içine gidik olduğundan buna yakışacağını düşünüyorum. Çok güzel. Sonra 4 kişilik şöyle bambu tabak altlıkları aldım. Ve highlight. Bunu aylardır istiyordum. Plak çalıcı. Çok güzel. Ve pişmanım. Türkiye'de düşündüm, alacaktım plaklar. Böyle Ferdi Tayfur, Zeki Müren vesaire. Ama dedim şimdi ben bu makineyi alasıya kadar aylar sürer. Çünkü pahalı, biraz bulmam lazımdım. Ve almadıydım. 160 lira demişlerdi plaklara. Keşke alsaydım çünkü Almanya'da 30 oradan başlıyor. 16 oraya geliyordu. Yarı yarıyadı. Neyse artık yakında yine gidersem İstanbul'a almayı düşünüyorum plaklardan. O zamana kadar bu boş maalesef. Ama artık benim de bir plak çalıcım var. Çok sevindim ve ay şöyle fırın kağıdı aldım. Evet, bunlar benim Action alışverişimdi. Gördüğünüz üzere hiç okul eşyası almadım. Yok yok. İstediğim hiçbir şey yok. Kalmamış. Okul başladığı için millet hep toplamış almış. Evet, şimdi hep beraber şunları keselim ve şuna yerleştirelim. Evet arkadaşlar, iyi görebiliyor musunuz beni? Hı. Şimdi vazomuzu aldık. Şu alttakini çıkaralım ki şunu da kestiğime göre ay istediğim gibi oldu tam, bakar mısınız? Tam istediğim gibi görüntü. Evet. Ama bu hiç istediğim gibi görüntü değil. Bak bu sinir eder beni. Bak bu gerçekten sinir ediyor beni. Şuna bak nasıl çıkıyor. Siz de bunu biliyorsunuz değil mi? Islatmam lazım. Islatmak da canım istemiyor. Evet, şimdi ben bunu koyacağım. Ne döndü gerçekten. Sahteymiş, gerçekmiş. Yani en çok gerçek var. Sahte yok. Hep gerçek. Ama hep de kendim yapıyorum bunları. Ha, maşallah bana. Bir de şunu koyalım. Hı. Aa, bu ne? Mahvedeceksiniz benim çiçeğimi. Nasıl bir şey bu? Ha. Evet. Sukulentlerim de böyle. Bunun bir tane büyüğü var benim sukulent, böyle açılmış şekilde. Yayılmış şekilde. Onu mutfağa koydum. Böyle bir şey, küçük bir şey arıyordum. O biraz büyüktü çünkü. Bunu da dediğim gibi çalışma masama koyacağım. Ders çalışma masama.
Aslında oturma odasında yapıyorum da ama öyle laf işte çalışma masası diyorum. Şeye, yatak odasındakine. Hem makyaj masam hem çalışma masam olduğu için. Ama gelin bir sorun, o içerideki masada hiç çalıştım mı? Hayır, hep burada. Çünkü masa bol. Sonra kaldırıp toplamak daha iyi oluyor. Öbür türlü orada bırakıp giderim. Hep orada kalır öyle dağınık şekilde. Bunu da ben sevmiyorum. Her neyse, şimdi ben bunu koyayım size.
Merhabalar arkadaşlar. Evet, şu an diğer günden ve ben şu an eşimin maçına gidiyorum. Aslında geç kalıyorum. 40 dakika yolum var. Krefeld'e gidiyorum biliyorsunuz. O bilmiyor. Sürpriz yapacağım. Hadi bakalım, daha fazla konuşmadan ben gideyim.
Arkadaşlar ben şimdi maçına geldim eşimin. 10 dakika geç kaldım. Çünkü çok stau vardı. Yani trafik vardı. Neyse, şurada oynuyorlar. Ben hemen gidiyorum. Size gösteririm.
Gel resmi çek bize.
Biz Café de Sol'a geldik arkadaşlar.
Onda var bir şey ya.
Böyle arkadaşlarla içiyoruz. Biliyorsunuz ki kaç gündür istediğim içeceği arıyordum ve sonunda Shirin David'in Dirty'yi buldum arkadaşlar. Size şöyle koyayım en iyisi. Evet, buldum. Şimdi hep beraber geldim. 978 numaram arkadaşlar. Birazdan ben de sıra bakalım. Şu an aşısızım. Bakalım aşılı olunca ne olacak. Oldum ve çıktım, bekledim. İyiyim ama kolum biraz ağırlaştı. Bakalım bugün nasıl olacağım, anlatırım size. Dondurma. Şöyle portakallı içli dondurma oluyor. Şu da limon. Ve fiyatı 4,2. Görüyor musunuz? Bir tane alıyorum şöyle. Bu arada bir de şey alıyorum. Şunlardan. Yarın yolculukta yeriz. Bu arada yarın arkadaşımın düğünü var. Şimdi kendime Red Bull alıyorum. Yarın taze alırız. Şunlardan var. Aslında böyle kendimiz yapabiliriz bunu. İçine döküp de ice'la falan karamel sıkacağım. Ya ama pahalı, bir 77 bayağı pahalı. Bir de şunlar çok canımı çektiriyor. Hele şu mavi olan. Bilmiyorum. Bunlar fiyatı ne ya? İnanır mısınız? Arkadaşlar bunu deniyorum. Size şöyle bırakayım be. Allah'ım çok güzel. Ben normalde hiç dondurma sevmem. İlk oraya geldi tek ama değdi. Kendim bile yaparım diyeceğim ama bambaşka. Çok güzel. Çok sevdim. Hatta Instagram'a bile koydum. Live reaction gerçekten çok hoşuma gitti. Bu arada Red Bull'um ve canım istedi bugün, alayım dedim. İyi piknik yapıyorum burada. Kimse de yok. Evin yakınlarında bir yerde. Öyle.
Şu rengin güzelliğine inanır mısınız? Ben inanamıyorum hala. Oh my
God. Şahane. Hadi hemen takalım.
Başka sevgilimi buldun, beni sen. Verdim, sen başkasının ol.